Önceki videomuzda yok etme yani indirgeme operatörünün özelliklerini incelemiştik. Bu videomuzda ise indirgeme operatörünün özelliklerinden kaynaklanan taban durumunun enerjisinden bahsedeceğiz. İlk öncelikle taban durumu enerjisinin ne olduğundan bahsedelim. Bu esasen bir sınıflama. Sınıflama olduğundan ötürü de bundan aşağısı maalesef yok. Gösterim olarak taban durumu enerjisini E0 ile gösteriyoruz. E0 başlangıç enerjisi olarak da düşünebilirsiniz. Bunun gösterimi hakkında çok fazla bir şey yapmayacağım. Ancak ketimiz yani taban durumu enerji ketimiz daha güzel bir şekilde bu şekilde belirtebilirim. E0 keti. İlk öncelikle bu duruma etki eden keti, ya doğrusu yaratma ve yok etme operatörünü bu duruma etki ettirdiğimizde ne olacağını düşünmemiz lazım. Esasen bu bir koşul ve aşağıya çektiğini düşünecek olursak enerjimizi bunun sıfır olması lazım. Taban durumunun en aşağısı olmadığı için yok etme operatörünü bu kete etki ettirdiğimizde de sonucun sıfır olması lazım. Bu sebepten ötürü zaten buna taban durumu enerjisi diyoruz. Eğer bu sıfırsa mantıken bunun mod karesi de sıfır olacaktır. Hemen şu şekilde A eksi E0'ın mod karesini çiziyorum. Mod karesi de sıfır olacak. Sıfır olduğu için de, daha doğrusu mod kare olduğu için de bunu kompleks eşleriyle çarpabiliriz. Hemen şuradan devam ediyorum. Bura vektörümüzü bu şekilde yazalım. E0 ve A eksinin, daha doğrusu kompleks eşleniği A eksinin A artıydı. Bunu biliyoruz. Bu sebepten ötürü tekrar A eksiyle bir şeyler yapmakla uğraşmayacağım. A artıya geçeceğim. E0 ve bunun da 0 olduğunu biliyoruz. Rengimi de değiştirip devam edeyim. Biz A artı çarpı A eksinin daha önceden ne olduğunu biliyoruz. Bunun Hamiltonian'le olan ifadesini gayet iyi bir şekilde öğrenmiştik. Belli başlı ifadelerin Hamiltonian'ın bölümüyle eksi 1 bölü 2 yaptığımızda buradaki sonuçta aynı şey olduğunu biliyoruz. Hemen şuradan devam ediyorum ve içerisine, yani sandviçimizin içerisine yazıyoruz. Sandviç demeyelim de beklenen değerimizin bir koşulu diyelim. Beklenen değer bile değil. E0 çarpı Hamiltonian bölü diğer ifadeler eksi 1 bölü 2 çarpı diğer E0'ımız burada. Araya bir tane kapatma işlemi koydum. Ve bunun tekrardan 0 olduğunu belirtelim. Sabitler diğer bir şekilde dışarı çıkacaklar. Ancak ilk öncelikle bu bra ve ket vektörlerini içeride yer alan ifadeye dağıtalım. Zaten sabitler sonradan dışarı çıkacaktır. Hemen 1 bölü Dirac sabiti çarpı açısal frekans ve E0 bra ve keti içerisine yazılmış Hamiltonian'dan bahsediyorum. Şuraya hemen E0 diyelim. Eksi 1 bölü 2 de E0 da E0'ın iş çarpımı. Arkadaşlar burada yer alan ifade ortogonal bir durumdur ve bu sebepten ötürü buradaki diğer alan ifade 1'e eşit. 1'e eşit olduğu için de sadece sabiti diğer kısma atmakla dışında çok fazla bir şeyle uğraşmayacağız. Ve buranın 0 olduğunu biliyorum. Tekrar 0'a eşitledim.
Burada yer alan ifade Schrödinger'ın zamandan bağımsız olan denklemidir ve buradaki ifadenin ben E şeklinde yazılabileceğini az çok düşünebilmem lazım. Burası E. E'ye etki ettirdi. Ve E de sabit bir skaler sayı. Bu sebepten ötürü tekrardan dışarı çıkacak. Ve E bölü diğer ifadeler ve tekrar ortogonal durumumuz. Hemen şu şekilde yazıyorum. Eksi 1 bölü 2 eşittir 0. Tekrardan şu şekilde geldim. Daha doğrusu bunu E değil de E0 ile göstermemiz daha düzgün olacak. Çünkü E0 ketini etki eden bir Hamiltonian'dan bahsediyoruz ve enerji değeri olarak E0 üretmesi daha mantıklı. Burası tekrardan 1 ve bizim taban durumu enerjisini veren bir ispata ulaştık. 1 bölü 2'yi karşıya attığımızda taban durumu enerjimiz 1 bölü 2 çarpı Dirac sabiti çarpı açısal frekansa eşit olmuş oluyor. Bu gayet güzel bir ifade arkadaşlar. Taban durumu enerjimizin neyden başladığını bilirsek daha sonra yer alan ifadelerin nasıl ilerleyeceğini bilebiliriz. Daha sonra yer alan ifadeler yani genelleştirilmiş ifadeler bir sonraki videonun konusu ve onun için çeşitli bazı analiz yöntemlerini kullanacağız. O videoda görüşmek dileğiyle.